Mutlu akşamlar. Bugün sporla karşınızdayız sevgili seyirciler. Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamaları her gün başka bir adreste tüm hızıyla devam ediyor. İstanbul Büyükçekmece'de bulunan Şampiyonlar Anıtı'na bugün geleneksel olarak şampiyon takımın yani Galatasaray'ın bayrağı asıldı. Organizasyona Ünal Aysal da katıldı. Taraftarların büyük ilgi gösterdiği etkinlikte konuşan Aysal gündemdeki konuları değerlendirdi.
Türk Telekom Arena ile ilgili gelinen son nokta nedir?
Daha henüz böyle bir yazılı bize bir talep gelmedi. Ee, böyle bu tip düşünceler var. Kulüpler kendi aralarında bunları otururlar, dost, dostça hallederler. Ee, bunların muhtelif e, safhaları var. E, mali kısımları var, ticari kısımları var, hukuki kısımları var. E, tabii onun yanında taraftarın ve e, kongrelerimizin, e, seçmenimizin düşünceleri var. Bunların hepsi bir araya getirilir, en doğru karar verilir. Bundan kimsenin endişesi olmasın.
Peki transferle ilgili e, gelişme var mı Sayın Başkanım?
O gelişme çok. <laughs> ama, ama açıklama söylediğim gibi bu ayın sonuna doğru inşallah açıklayacağız.
Açıklayabilir misiniz?
Evet.
Özellikle Bülent Tulun ve e, Fatih Hoca arasında böyle sıkıntı olduğu yazılıyor. Bununla ilgili herhangi bir sıkıntı olmadığını siz burada
Bunu her sene muayyen zamanlarda basın dile getirir. Böyle bir şey yok. Ama bu heyecan katsın diye herhalde spora ortaya çıkartılan şeyler. E, biz de güler, e, okurken biraz da gülerek okuyoruz tabii.
Galatasaray.